Ağlama gülüm, ağlama canım benim. Zehra teyze mama hazırlıyor sana. Oğlumun maması hazır mı teyzesi?
Kızım ben şekerin yerini bulamadım ki.
Aa, almayı unuttum.
Sen çocuğu ver bana.
Bir koşu bakkala gideyim.
Olur. Hmm.
Senin istediğin bir şey var mı?
Hayır yok.
Hemen geliyorum.
Ağlama oğlum, ağlama bir tanem. Şimdi mama yapacak Zehra teyzen sana.
Ablan seni istiyor.
Aa, çekil yolumdan! Çekil! Çekil!
Hoş geldin. Herkesi dışarı çıkartın. Gel. Gelsene buraya.
Evliyim. Çocuğum, kocam var.
Patron da çok bozuldu. Elinde imzaladığın senetlerin varmış.
Yıllarca çalıştım, yetmedi mi?
Biz idareciyiz. Emir kuluyuz. Boşuna çeneni yorma. Çalışacaksın.
Hayır, çalışmam. Çalışamam. Bırakın beni ne olur. Evime gitmek istiyorum.
Atın şunu bodruma. Kitleyin. Aklı başına gelinceye kadar kalsın. Bakalım ne kadar dayanacak.
Evim var. Kocam delirir. Çocuğum var. Bırakın beni. Yapma abla. Ayaklarını öpeyim, yapma. Ha!
Hiç yalvarma, bırakmam seni. Yapmadığın iş mi sanki? Hele bir siftah yap da sonrası gelir. Yoksa evine hiç dönemezsin. Resmin çok güzel çıkmış.
Allah'ınızdan bulun.
İşimizi sağlama bağladık kızım. Yarın gelmezsen bu resimde, senette kocanın eline geçer. İyi çalışırsan bütün borcunu bir ayda ödersin.
Kızım nerede kaldın? Meraktan öldüm.
Sonra anlatırım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Zehra teyze?
Hamdolsun. Eh, hadi ben gideyim artık, iyi günler.
Teşekkür ederim. Kalsaydın Zehra teyze.
Yo yo gideyim, evde işlerim var.
Güle güle.
Amelelik yaptım bugün. Neyse iş iştir. Ne yemek yaptın?
Şey, vallahi mutfağa giremedim hiç. Çocuk çok huysuzlaştı. Ağlaması hiç durmadı.
Çocuğu bahane etme. Lak laka daldık desene. Canım çıkmış zaten, önüme sıcak bir çorba bile koyamıyorsun. Bu son olsun ha.
Tamam, kızma, köpürme hemen. Şimdi çorbayı yaparım. Al şunu biraz.
<laughs> Nerede bunun memesi?
Boynunda asılı.
Ha. Ya. Al canım. Ay, ay.
Bari gittiğin yeri söyle. Kocan gelirse şurada derim.
Gitmeye mecburum Zehra teyze. Ben anlatamam, sen de anlayamazsın.
Erken gel bari.
Yusuf gelmeden dönerim. Yavrum sana emanet.
Merak etme yavrum.
Hoş geldin. Benim akıllı kızımsın sen. Aptallık edip gelmeseydin kıyamet kopacaktı.
Bundan daha büyük kıyamet mi olur, pislik mi olur ha?
Bırak bu lafları şimdi. Aşağıda hatırlı müşterim seni bekliyor. Aman memnun et ha. Haydar, al götür aşağıya.
Peki abla.
Teşekkür ederim Haydar. Buyurun, hoş geldiniz. Otursanıza.
Tanıdım sizi. Gazetede resminizi görmüştüm.
Ha, e, paramı bulan şoförle boy boy resmimi bastılar gazeteler.
Seni Allah çıkardı karşıma. Yalvarırım yardım et. Ben o şoförün karısıyım. Beni zorla düşürdüler, zorla çalıştırıyorlar.
Hep aynı hikaye, ne oldu?
Buranın patronunun elinde senedim var, resmim var. Onları alabilirsin, beni kurtarabilirsin.
Hıh, niçin yapayım ki?
İnsanlık adına kocam paranı geri verdi, iyilik yaptı, milyonlara tenezzül etmedi.
Senin kocan bir aptal yavrum, enayi, keriz. Benim için büyük para değildi ki, olmadı vergiden düşerdim. O parayı ben bir günde kazanıyorum. Kızım yaşamak için öldürecek, kazanmak için hiç acımayacaksın.
İnsan değil misin be, değil misin?
İnsanlığa boş ver. Hadi, paranı ödedim. Soyun.
Paramı yarım haftalık vermişsin, çabuk ver.
Öyle.
Nasıl öyle?
Yarım haftalık benim, bilmiyor musun? İşe aldık ya, para mara yok.
Anlamam ben, paramı ver çabuk.
Ulan ne nankörmüşsün be, açlıktan.
Sana paramı ver dedim ulan! Bir çarpacağım şimdi! Oh! Bok herif!
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Zehra teyze. Hiç yaramazlık yaptı mı?
Biraz huysuzluğu var ama herhalde geçer.
Canım benim.
Eh, ben de gideyim artık.
Zehra teyze, şunu al teyzeciğim.
Aa yo, darılırım ama.
Ben daralırım, ne olur teyze al. Kusura bakma, biraz az ama bütün param bu.
Kızım.
Al dedim.
Yarın sabah gene gelirim Sabahat kızım.
Güle güle.
Merhaba oğlum, hoş geldin.
Merhaba.